Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyoruz. Yani ne fark? Şşş. Hmm. Çil kasamam diyecektim ya, kasamam ki. Hiçbir şey, böyle öylesine açtım. Öylesine video çekeyim dedim, çekiyorum. E gördüğünüz gibi Primo'nun yıldız gücünü çıkardım. Ama ikincisi yok. Arkadaşlar Carl'a yeni aksesuar gelmiş. Ben onu bir deneyeceğim. İlk gördüğümde o kazmasını atıyor. O aksesuara basınca kendini çekiyor. Nasıl bir şeyse. Nerede Carl'ımız? Ne diyorsun lan? <laughs> Carl'a bak. Hemen şöyle ikinciyi alalım. Şu ne işe yarıyorsa bunu da aldım işte. İki takım mı? Al. Çift mi açtım ben? Tek aç. Yine her yeri kapamak zorundayım. Tamam, deneyelim. Tabii öldürmeyeceğiz adamı. Deneyeceğiz botu işte. Lan o karanlık şey. Karanlık diyorum. Balıklı kıtlığı mı açtım ben? Balıklı kıtlık mı mağara arası mı ne bu? Vallahi ben de bilmiyorum. Şimdi bastım aksesuara. Oha! Ne oldu lan? Arkadaşlar anlayanlar yoruma yazabilir mi? Ne yapıyor? Kazmasını atıyor. Kazmasıyla gidiyor. Acaba kazmamızı oraya attığımızda oraya mı gideceğiz? Oha! Oha! Oha lan! Bir dakika bir dakika bir dakika. Oha! Ne oluyor lan? Bir dakika. Arkadaşlar gördünüz mü? Ben mi rüyadayım? Bir dakika bir dakika bir dakika. Mike dede. Dede sen karışma bana. Ben şu ortadaki kutuları bir dene alayım. Bak karışma bana, bak dalma bana. Vallahi seni gebertirim dede, zaten yaşlı başlı adamsın. Bir de seninle uğraşam. Lan git. Manyak dede. Manyak mısın dedeciğim ya? Lan bir git. Allah sıkar be. Terbiyesiz ya. Yaşını başını almış. Bizle uğraşıyor. Oha. Arkadaşlar bu gerçek mi? Şöyle atarsak. Oha oğlum. Lan. Bir canım dostum şu gazın içine girip şöyle dev gibi böyle düz bir yer var ya, orada atacağım, bakalım ne olacak. Devam mı edecek yoksa çıkacak mı diyecektim, çıktı. Devam etseydi çok güzel olmaz mıydı? Oha arkadaşlar.
Gördünüz mü? Görmeyenler tam bir. Ben bir harita yapayım buna özel. Arkadaşlar ben buna bir özel harita yapayım madem. Dur, diğer hesabıma geçiyorum Türk gücüye. Evet arkadaşlar, Türk gücündeyim gördüğünüz gibi. Buna özel harita yapıyorum. Hop. Çalılıkbaşı diye bir harita yaptım. Düzenle diye basayım da görün. Böyle bir harita, mal gibi bir şey yaptım. Şimdi harita oluşturacağım her yeri. Şey yapacağım, tek ortasını. Her yeri gol yapacağım, tek ortasını şey yapacağım. Şimdi ne olsun, hesaplaşma. Şu olsun. Adı da Karlı Deneyi. Okey. Karlın deneyi. Okey. Şimdi buradan başlayalım. Arkadaşlar ben video durduruyorum. Yaptığımda açacağım. Evet arkadaşlar yaptım. Evet arkadaşlar ar- arkadan ses geliyor. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi girelim. Dostluk maçından giriliyordu değil mi? Unuttum, dostluk maçından giriliyordu. Ya! Nerede Karlın deneyi? Kapat botları, kapat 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 kapat. Kapat kapat botları, kapat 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 kapat. Bir kişi kalsın. Kal alalım. Kal kal kal. Neredesin? Neredesin? He, bu hesapta kar yoktu. Bu hesapta kar yoktu. E ne yapacağız? Hayda. Ben boşuna mı harita yaptım? Neyse girelim ya, ne olacak? Allah Allah. Oğlum ben mal mı ya? Bu ne oğlum? Ben burayı boşuna mı yaptım? Şimdi ben burayı boşuna yaptım. Olsun, harita olarak dursun. Hadi alalım. Üzerinden geçmeye çalışalım. Yeni book. <laughs> Yeni book değil, bayağı eski book. Secretary, Helper, Tipper. Gidelim. Bu ne oğlum, bomboş harita diyecekler. <laughs> Katılanı varili almadım. İşte katılanı varili. İkinci aksarını almadım. Çünkü bu daha uzağa atıyor. Duvarın oraya kadar gitti mesela şuradaki. Karşı yerin tam ucuna giderse helal olsun. Gidemedi. Ortasında kaldı. Ortasının biraz önünde kaldı. Lan hadi oğlum, ulti de olsana. Ulti. Hadi senin bekleyeceğiz. Hadi oğlum hadi, çok az kaldı. Hadi. Hadi. Hadi bakalım. Hadi bismillah. Oha. <laughs> Daryl'ım lan. Diyor ki Daryl'ım lan.
Sizin ağzınıza sıçayım gazlar. Niye darlıyorsunuz? Niye darlıyorsunuz? Geberin lan. Terbiyesizler. Allah Rosa. Rosa kaç canım az. Ha tamam, ulti doldurduk. Şimdi gidelim. Olur bir tane daha ulti doldurabilir miyim senden Rosa? Ay ya. Allah! Kucağına uçtum. Kucağına uçtum. Miyav. Kedi. Miyav kedi. Kedi miyavı. Sprout alacağım. Gideceğim çalılık başında. Bunu biraz daha küçültebilirim. Düzenli.
Ulan Berat.
Evet arkadaşlar, şunu biraz daha küçültmem lazım. Kaldıracağız. Hepiniz kalkın lan. Şu ne ki bu? Çalılıklar olmayabilirsin. Şurası da olmayabilirsin. Ne olacak? O zaman yok. Olmadı bu. Bunlar buradaysa şuradan şöyle şöyle geleceğiz. Yok böyle de olmadı. Tam şuradan baş. Lan dur. Şuradan. İki, üç. Hop hop hop. Nerede kaydedildi? Tamam. Şimdi çıkıyoruz. Biraz daha küçülttüm diyecektim orayı. Küçültmedim lan. Aynı yine. Sadece yerlerini değiştirdim. Küçültmem lazım. Küçül harita, küçül. O zaman şu çalılıkları mallıkları çekmem lazım. Hepsini istiyorsam hepsi silinir. Çekil, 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 çekil. Çekil, çekil, hepiniz çekilin, hepiniz çekilin. Çekil sen de çekil, siz de çekilin. Lan kuru kafayı aldım. Miyav, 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 miyav. Evet arkadaşlar biraz çok konuşuyorum. O yüzden biraz susacağım. Evet arkadaşlar. Videoyu durdurup küçültüp geliyorum. Evet arkadaşlar yaptım gördüğünüz gibi biraz daha küçülttüm. Başlayalım o zaman. O zaman başlayalım. İnşallah karşıya bir tane daha Sprout gelir de oraya, orada buraya kapar. Allah karşı takım çok fena. Oha lan. Ben burada saklanayım da beni görmesinler. <laughs> <laughs> Sanki atabilir. Lan niye kırdın duvarları? Manyak kafa. Buraya ben tek başıma yalnız kapayamam. Kapayama. Uy. Piper yavaş kardeşim, yavaş yavaş. Şunu gebertebilir miyim ki? Geber, geber, geber. <laughs> Lan bu her yeri kırıyor bu la. Yeter lan bu, seninle mi uğraşayım? Terbiyesiz bul. Terbiyeni edin. Ha dur oraya kapayacağım onu. <laughs> Orayı kapadım onu malı. <laughs> Mal kafayı oraya kapadım. Hala orada duruyor lan bu. Bir daha kapadım seni oraya. Adamın umurunda değil ya. Ne olur geber artık. Geber. Oğlum bu geber. Ne oluyor lan? Botlara ne oluyor oğlum? Size ne oluyor lan? Oğlum bu bul her yeri kırdı ya. Bunu planlamıyordum. Geberin. Geri zekalılar. Geri zekalılar. Geri zeka. Geri zekalı. <laughs> Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Kapadım o malları oraya. Kafasızları oraya. Bu sefer kapayamadım. Vur Piper vur. Vur, vurursun sen. Sen bir vurucusun. Aylardan da bıktım ha. Allah kapayamadım, kaç. Kaç. Bizim ağzımıza edecek bu. Bak hep şu ayağa atıyor bak. Kaleyi açmadı değil mi? Kaleye gelmemiş daha. Sen yakında ateş edersen ona hiçbir şey yapamazsın Piper. Yani bunu bilmen lazım tek başına. Lan her şeyi öldürdü. Emze bak be. Aa, bana niye attı topu? Alın şu topu siz. Abi alın. Abi alın ya. Hadi bakayım. Allah oyun çöküyor. Ne oldu lan? Ne ara gol attı adam? What? What the fuck? Ben de duvar kıran bir karakter olan kostüm vardı ama almadım. Kostümüm var ama almıyorum. Kendi kostümüme giriyorum. Çünkü ad adamı madam eder bu. Adamı madam eder madam. Adamı madam eder bu çocuk. Kırdım. Lan buradan gol olur mu? Ay abi abi ne olur bir şey yapamam. Şimdi ağzına sıçtım. Ben kendi mermimi dojluyorum lan. Şimdi. <laughs> Şöyle dümdüz şöyle şu. Oh yeah bitches. Trick atmayı denerken atamadım. Sakın buraya doğru ulti atma. Ortaya doğru geleyim de ortaya, ortaya ortasına ulti. Tam ortadayım. Adamsın. Tam duvarları kırmadı ama ben niye kırdım? <laughs> Ben onun kalesini açtım, o da benimkini açsın madem. Kendi duvarımı kendim kırarım ben. Kırıldı mı? Onu satayım bana. Allah! Çizgi geçmiş. Hadi. İşte bunu bek... Ah, koş koş. Trick shot atalım. Atalım. Hoppa. Pro değiliz ama biz de bir şey biliyoruz ya. Mi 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 mi. Sörcüm, sörcümüzü alalım diyecektim ya. Kendi hesabıma geçmem lazım. Çok özledim kendi hesabımı. Türk gücü yan hesabım. yedi bin kupa oldum hadi. Çık şu şeyden ya. Berkay abi hayır. No. No. Hemen pro. Hemen yedi pro. Bak kafam vurdum masaya. Al. on seviye Nita. Tek bir karakteri on. Tek bir karakteri on ya. <laughs> Benim üç tane karakterim on. Ee, yani kendi hesabımda. Yani. <laughs> Kendi hesabımı özledim ya. Arkadaşlar ben kendi hesabıma geçeyim. Duramayacağım böyle. Evet arkadaşlar. En son karlı deniyorduk değil mi? En son karlı deniyorduk. Hemen bir daha bakalım. Oğlum keşke haritaya haritayla haritayı takas etmek olsaydı. Türk gücümdeki haritayı bununla takas ederdim. <laughs> Diyeceksiniz şimdi. Bunda niye o haritayı yapmıyor? Yapamayacağım vallahi. Çok uğraştım daha deminkine. Ama bu deneyi ben buldum ilk. Bak çalarlarsa çok memnun olmam. Tatmin olmam Y B C gibi. Tatmin olamayan adam olurum. Şöyle yapsak. Oradan çık. E, ağzına tüküreyim ne? Tam şöyle attığımızda. Peki şuraya attığımızda ne olacak? Tam şuraya. Nereden çıkacak? Oradan çıkacak. Şimdi kim izliyor lan beni? Kim izliyorsa bu deneyi yazıyor. Hop.
Deneyelim şöyle. Oldu. Carl deneyi. Kesin beni izleyen de görmüştür. Deneyimi. Ha beni izliyormuş lan. A R G B K. Berkay abi beni izliyormuş. Bu arada bu Berkay abi A R G B K işte. Ha Emir. Emir. Aha Emir. Emir ne haber Emir? Emir, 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 Emir. Aha on bir bin kupa olmuş. yirmi sekiz karakter mi? Nani çıkarmış? Ne oluyor lan? Bir şeyler geldi ama durdurayım bakayım. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Ve daha çok videolar gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri aç açmayın yeter. Abone olmanız yeter. Bir de videoma on like gelirse yarın bir tane daha video gelecek. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.